Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm, cümleten kolay gelsin. Yeni projemizden, yeni videomuzdan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Kanalı takip ederseniz çok çok sevinirim. Arkadaşlar bu sefer 2006 model bir torklu Liebherr'deyiz. Makinamız şu an arızalı bir durumda. Servis var yukarıda. Şaryo motoru arızalanmış. Servis çağırdık. Onun tamiriyle ilgileniyorlar. Makinamız torklu Liebherr. Torklu Liebherr 12 tonluk 70 metre bomu var. 23 metre kuyruğu var. Son zamanlarda servisle alakalı sıkıntılar yaşıyoruz. Servisle alakalı şöyle ki emeğinin hakkını veren çok servis var. Geliyorlar, en alttan başlıyorlar. Makinenin ne sıkıntısı varsa çözüyorlar. Servisten kastım makineyi tamir eden kişiler. Çoğu servis de var, işi hakkıyla yapmıyor. Gerçekten hakkıyla yapmıyor. Yani burada isim de belirtmeyeceğim. Geliyorlar, işi yarı yamalak yapıyorlar. Operatör bir şey sorduğunda ya işte abi bunun şaryosu yavaş dediğinde ya abi işte bunun kurulumu böyle. Bu makinenin özelliklerinde hızlanma yok böyle. Halbuki anlamıyorlar. Halbuki hiçbir şekilde anlamıyorlar. Çoğu servise denk geldim. Gel dedim sana öğreteyim dedim. Bak hızlandırılması böyle, yavaşlandırması böyle. Ama dedim yardımcı olun insanlara. Burada şu 2 metreye 2 metre kabinin içinde biz aylar geçiriyoruz. Yıllar geçiriyoruz. Günümüz, gecemiz hep burada. Dolayısıyla burada çayımız, kahvemiz, her şeyimiz var. Yani burası bizim evimiz bir nevi. Yani tutup bunu operatöre yardımcı olmamak, çoğu meslektaşlarımızın, çoğu servislerin artık mesleği olmuş yardımcı olmamak. Halbuki insanlık namına ve onu da geçtim. Görevin gereği bu makinede kolaylaştırılacak bir şey varsa yapın. Operatöre yardımcı olun. Yani servis olmuşsunuz, gittiğiniz her yerde bir günlük tamire 30-40 bin lira para alıyorsunuz. Ama burada çalışan operatöre yardımcı olmuyorsunuz. Yani bunu hepsine söylemiyorum, hepsine söylemiyorum. Bazılarına söylüyorum. Burada da eğer gerekirse ilerleyen süreçte isim de belirteceğim. Bu artık canımı sıkmaya başladı. Çoğu makineye gidiyorlar, hiçbir şekilde yardımcı olmadan çıkıyorlar. Bunu söyleyeyim. Makinamız 50 metrede arkadaşlar. Yeni projemiz. Ortalama bir yıl devam edecek. Bir yıl bu makinede olacağız. Zaman zaman videolar paylaşacağım. Şu an servis de yukarıda. Bir kulağım da orada bu arada. Arkadaşlar kanalı uzun zamandır video... Efendim! Anlamadım.
Arkadaşlar özür dilerim. Makine, evet. Makineyi stop ettim şu anda. Orada çalışma var. Tabii ki de onlara da yardımcı olacağız biz. Hani biz onları eleştirirken onlar da bizi şey yapmasın. Onlara da yardımcı olalım operatör olarak. Evet. Yani biz de onlara yardımcı olacağız bu arada. Onların da işini kolaylaştıracağız. Servis boom'dayken hiçbir şekilde sağla sola oynamamamız lazım. Makineyi stop etmemiz lazım. Yani adam ayağını araya koyuyor, bir yere koyuyor. Senin buradaki en ufak hareketin adamın ayağını kırar veya aşağı atar. Dolayısıyla hiçbir şekilde oynamamak lazım. Onlara direkt iletişimde olmak lazım. Hemen buradalar, 3 metre var aramızda. Sesleniyorlar bana. Ama bu bom 70 metre, yani 70 metreden bana nasıl seslenecek? Dolayısıyla ya telefonla. Evet. Videoyu pek de uzatmayacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Yine çalışmayla alakalı, buradaki projemizle alakalı, şantiyemiz ve firmamız ile alakalı yine bilgi vereceğim. Makine alım, satım ve kiralama konularında bana başvurabilirsiniz. Sizlere yardımcı olabilirim. Yani tanıdığımız firmalar var, sağlam makineler var. Şu an Türkiye'de öyle durumlar var ki bir makinayı adam 6 milyona vereceğine 8 milyona veriyor. Bu konuda bana başvurursanız neresi uygun, neresi şey, sizlere yardımcı olabilirim. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.